Şimdi sözün bittiği yerdeyiz. Şimdi 5 yıllık çalışmamızın hesabını vereceğimiz günün arifesindeyiz. Yola çıkarken yemeyeceğiz, yedirmeyeceğiz dedik. Pınarlı'yı geleceğe taşımanın sözünü verdik. Laf değil, hizmet ürettik. Geçmişi eleştirmedik, geleceğe planladık. Halkımızı utandıracak hiçbir şeye imza atmadık. Dik durduk, ezilmedik. İşte bu anlayışla çalıştık ve başardık. Geçmişte 1 metrekare asfalt olmayan Pınarlı'da 25 kilometresi sıcak, 10 kilometresi sathi olmak üzere toplam 35 kilometre asfalt yol yaptık. Belde halkımızı tozlu ve çamurlu yollardan kurtarıp sıcak asfalt ve kaldırımlarla tanıştırdık. Antalya merkezde ne varsa Pınarlı'da da o olmalı dedik ve kısa sürede 50 bin metrekare parke yol ve kaldırım yaptık. Ülkemizin geleceğini emanet edeceğimiz çocuklarımızın daha modern, daha çağdaş eğitim yuvalarında okumaları için kolları sıvadık. 40 yıldır başarılamayanı başardık. Kısa sürede 3 farklı noktada 70 derslikli ilköğretim okulu yapılması için öncülük ettik, belediye olarak katkı sağladık. Beldemiz sınırları içerisinde yer alan 5 camimizde peyzaj çalışmaları yaptık. Camilerimizin pek çok ihtiyacını hayırsever vatandaşlarımızla görüşmeler sonucu karşıladık. Ayrıca 2 adet Kur'an kursu açılmasına öncülük ettik. Beldemizde yetersiz elektrik trafolarını, eskimiş enerji hatlarını tümüyle değiştirdik. Belediyemizin araç parkını güçlendirdik. Karşıdan karşıya geçişlerde onlarca vatandaşımızın hayatını kaybettiği veya sakat kaldığı Expo Center ışıklı kavşağının yapılmasına öncülük ettik, belediye olarak katkı sağladık. Güler yüzlü ve sorun giderici olmaya çalıştık. Çalışmalarımızda dil, din, siyasi düşünce, ırk ayrımı yapmadık. Her vatandaşımıza aynı yaklaşımı gösterdik. Sosyal belediye olma anlayışıyla çalıştık. Bu çerçevede her yıl düzenli olarak sünnet şöleni yaptık, tiyatrolar düzenledik. Tüm kamu kurumlarıyla işbirliği içerisinde olduk. ASAT'la yapılan görüşmeler sonucu beldemizin içme suyu ihtiyacını karşılayacak olan ana arterleri oluşturan borular döşenmiş olup 2009 yılı başında evsel bağlantılar tamamlanarak halkımız daha sağlıklı içme suyuna kavuşacak.